Merhaba dostlar, ben Marlo. Bugün sizlerle beraber yeni bir proje inceliyoruz. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, inceleyeceğimiz proje Kimbo AVAX projesi. Bu proje bir meme token projesi. Aynı zamanda da AVAX ağı üzerinde işlem görmekte. Hadi gelin sitelerine bakmaya başlayalım. Siteye girdiğimiz gibi bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Gördüğünüz gibi e, maskotumuz Kimbo bizi burada karşılıyor. Logoda da göreceğiniz gibi. E, bu kısımda da Türkçe'ye de çevirebiliriz. Aynı token'ın e, contract adreslerini de bizlerle e, paylaşmışlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tek sayfadan oluşan güzel bir e, sayfa olmuş arkadaşlar bu kısım. Şimdi hızlıca gelelim. D E X e, Scanner üzerinden de buradan kontrol edebiliyoruz tokenımızın gidişatını ve durumunu. Şu anda bir günlük e, on beş minutta, buradan bir saatlik ve day günlük olarak değişimleri de takip edebiliyorsunuz arkadaşlar. E, bu, bu kısımdan siz de gelip e, hacmini kontrol edebilirsiniz ve de fiyatını da buradan gözlemleyebilirsiniz arkadaşlar. Gidişatı şu anda bu şekilde. E, bu arada videomda arkadaşlar yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bunu da belirteyim. E, bu sıralarda AVAX üzerinde çok sayıda token çıktı ve şu anda da e, Kimbo projesi gayet güzel ilerliyor. Bu da e, AVAX için de tabii iyi. E, şu anda çoğu e, borsada listelenmiyor. O yüzden daha da yükseliş sağlayabilir. E, bu arada videoda yatırım tavsiyesi vermediğimde sizlere söylemiştim arkadaşlar. Bu kısımda e, incelemelerinizi yapabiliyorsunuz aynı zamanda D E X Scanner üzerinde. Aynı zamanda D E X Tool üzerinden de e, burada grafiğimize erişebiliyoruz arkadaşlar Kimbo e, AVAX projesine. Meme token'ımızın buradaki bugünkü fiyatını, son fiyatını da şu anda canlı olarak gözlemleyebilirsiniz e, D E X Tool üzerinden de. E, zaten market cap'taki hacmini, liquidity oranını, tüm bilgilere buradan erişebiliyorsunuz arkadaşlar. Skorlarını ve e, tüm yapılan işlemleri de buradan gözlemleyebiliyoruz. Community oylarının da gayet yüksek olduğunu görüyoruz arkadaşlar meme token'ınızı. E, bu arada e, community demişken Türkiye için olan community'si çok güzel bir şekilde e, arkadaşlar. Telegram gruplarında da Türkiye toplulukları mevcut. Siz de e, gelip katılabilirsiniz. Onu da konusu açılmışken göstereyim hemen sizlere. Kimbo AVAX olarak da Telegram'da da mevcutlar arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi. E, videonun açıklama kısmında da zaten linkini bırakacağım Telegram gruplarının. Siz de katılabilirsiniz. Aynı zamanda Türkiye için de gayet yüksek bir komüniteleri var. E, Türkiye kısmında da gördüğünüz gibi mesajlaşmalar gece şu an geç saatlerde bile <laughs> oluyor. Gayet güzel bir topluluk var. Onu da beğendim Kimbo'nun e, Türkiye tarafını. Siz de açıklama kısmından gelip katılabilirsiniz. Genel chat'i de bu şekilde. Genel chat'e de gelip dahil olabilirsiniz tabii ki.
Twitter yani X platformu üstünde de mevcutlar arkadaşlar. Kimbo AVAX olarak burada da gördüğünüz gibi aktif olarak tweet paylaşımları da yapılıyor. E, siz de gelip buradan takip alabilirsiniz ve güncel haberlerden de haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Burada da on iki bine yakın takipçileri mevcut arkadaşlar. Aynı zamanda DEXTools'da olduğu gibi CoinMarketCap üzerinden de gelip burada Kimbo token'ınızı da e, inceleyebilirsiniz arkadaşlar gidin, gidişatını e, Kimbo AVAX token'ının. E, şu anda e, grafiği buradan yedi günlüğe vesaire de çıkartıp siz de gelip hacmini de kontrol edebilirsiniz CoinMarketCap'tan da. Yapılan son işlemleri de bu alt kısımdan da görebiliyoruz zaten arkadaşlar. Trader Joe ile de alım yapabiliyoruz. Birazdan videonun ilerleyen dakikalarında da onu da sizlere göstereceğim. Diğer borsalarda yapılan işlemler Uniswap üzerinden yapıldığını vesaire de. Burada detaylı olarak zaten hepsini görüntüleyebiliyoruz. Ee, burada total e, Word'ını, max verilerini ve tüm bilgilerini de CoinMarketCap üzerinden de siz de gelip inceleyebilirsiniz arkadaşlar. E, gayet güzel bir şekilde CoinMarketCap'ın da grafikleri güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi gelelim projede nasıl alım yapılacağını merak eden arkadaşların sorusunu cevaplamaya. Trader Joe'yu daha önce kullanmadıysanız hemen göstereyim. Çok kolay ve kullanışlı bir kullanımı var arkadaşlar. Bu kısımda arkadaşlar AVAX'ta da Kimbo alabiliyorsunuz aynı zamanda ve buradan da gördüğünüz gibi seçim yapabiliyorsunuz. Tabi öncelikle e, U S D T vesaire de seçim yapıp alabilirsiniz. AVAX üzerinde işlem görüyor tabi Kimbo Token, isminden de anlayacağınız üzere. E, burada işlem yapmak istiyorsanız arkadaşlar öncelikle cüzdanınızı bağlamanız gerekiyor. Bu tiki onaylamazsanız tabi seçemezseniz bu kısmı onaylayın ve daha sonrasında cüzdanınızı seçin arkadaşlar. Ve hesabınızı bağladıktan sonra MetaMask hesabınızı bağlayı seçiyorsunuz. Hesabınız bağlanıyor ve bu kısmı onayladıktan sonra da e, ağınızı değiştirerek de AVAX üzerinden de işlem yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabi AVAX ağı üzerinde olduğunuza dikkat edin. Bu ağ üzerinden işlem yapacağız arkadaşlar. E, burada almak istediğiniz Kimbo token miktarını ya da AVAX miktarını girerek de bu kısımda arkadaşlar trade işleminizi gerçekleştirebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. E, kolayca da değişim yapılabiliyor. Bir AVAX'a kaç token elde ettiğinizi ve de burada e, AVAX'ın Kimbo'ya karşılık değerini de görebiliyoruz. E, AVAX'ın fiyatı da şu anda bir AVAX yaklaşık kırk iki dolar, yani kırk doları baz alırsak iki AVAX seksen dolar, üç AVAX da dört sekiz yüz yirmi dolarda tekabül edecektir arkadaşlar. Bu kısımda da e, ne kadar Kimbo token'ı da elde edeceğinizi de buradan görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar ve yüzde sıfır nokta üçlükte bir ağ ücreti e, veriyoruz arkadaşlar bu kısımda. Gayet kolay bir şekilde işleminizi gerçekleştirebiliyorsunuz e, bu kısımdan da. Aynı zamanda e, bu Trader Joe sayfasından da Token'ın fiyatını ve de anlık olarak grafik şablonunu da e, buradan gözlemleyebiliyorsunuz. AVAX'ınızı da Kimbo olarak takas işleminde değiştirebilirsiniz. Bakın bu şekilde de e, gözlemleyebilirsiniz istiyorsanız. E, bu kısımda gayet kolay bir şekilde gerçekleştirebiliyor. Aynı zamanda burada dikkat etmeniz gereken de e, AVAX ağı üzerinde olmaya e, dikkat edin. Bunu kontrol edin ve daha sonra işlem yapın. Bu arada videomda yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bunu da belirtmiş olayım arkadaşlar. Tekrardan yani on AVAX token'lık bir alım yapsak dört yüz dolarlık Kimbo token sahibi oluyoruz. Yani aynı zamanda kırk iki dolar olduğundan daha da fazlalık e, almış oluyoruz arkadaşlar. E, siz de alım yapmak istiyorsanız kendiniz gelip daha detaylı şekilde e, inceleyip daha sonra karar verirseniz sevinirim. Gayet güzel bir meme token olmuş arkadaşlar. Benim de gayet hoşuma giden bir proje oldu. Takibinde olacağım. Eğer sizin yorumlarınızla da bu videonun, bu projenin ikinci videosunu da yayınlayabiliriz arkadaşlar. Tekrardan inceleyebiliriz. Benim de takibimde olan bir proje. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz ve bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız ve güzel bir yorumla da like bırakırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.